Arkadaşlar bir hatasız daha geliyor. Mustafa ustamız inşallah bunu orijinal bir şekilde halledecek. Biz de sökmeye başlayalım arkadaşlar kapıyı. Arkadaşlar ufaktan sökmeye başlıyoruz. Airbag'ler açmış aracın. Emre Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Emre Ustamız göçük işi yapıyor. Mustafa abi nerede ya? Mustafa abi de göçükle uğraşıyor şu anda. Mustafa Usta kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Nasıl gidiyor? Jetta'yı halledeceğiz inşallah. Orijinal bir şekilde. Parçaları da almaya gidiyoruz arkadaşlar. İki telliye. Bir de sesli konuşsam duysam. Mustafa abi kamerayı görünce biraz susmus kaldı ama. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Ustam gene iş başında. Emre Usta kolay gelsin. Nasıl yapacağını mı düşünüyorsun? Ustam bağlamış aracı. Yapılacak inşallah.
Daha daha çıkacak ama. Hadi. Burada mı var? Adamlar yapmış ya. Usta bu sileceğin için ben onu. Şimdi Jetta'nın maçların içi bir oluyor kanka.
Evet arkadaşlar, maşbeli söktü ustamız. Maşbel değişecek arkadaşlar.
Arkadaşlar aracımızın kaportasını bitirdi ustamız. Kapılarını iki telliden çıkmacıdan aldık. Cam kirkosu, kilit. Onlar da hasarlıydı. Onları da aldık. Kapıların ayarlarını falan güzelce yaptı ustamız. Şöyle göstereyim. Marşpiyeli düzeltti, kaynattı ustamız. Bu taraftan gel istersen. Marşpiyel bayağı içerideydi. Çektirme işlemi yaptı. Ondan sonra kesti, düzeltti, kaynattı. Şu anda boya işlemine geçtik. Yarın Allah'ın izniyle boyacı macun çekecek. Boya işlemini de kademe kademe çekeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Böyle videolar için bir beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Boyacı ustamız da orada. Onu da çekelim işte. Ustam yarın başlıyor musun bu aracı?
Yarın başlıyoruz abi.
Ne zamana bitirirsin bu aracı?
Haftaya.
İnşallah. Tavanı da biraz herhalde. Ustamız halledecek.
Yok bu abi, bunlar çerez ya bizim için.
Çerez mi diyor?
Bunlar da bir şey yok ya.
Maşallah. Ustamız çerez diyorsa çerezdir arkadaşlar. Ama on numara oldu. Kapıların orijinal olması daha iyi oldu. Arkadaşlar yan sanayi olmasından kapıları orijinal çıkma olması daha iyi. Yani şimdi gerçi yorum yapabilirsiniz öyle bir şey yok diye de. Değil mi usta?
Evet evet. Son
Arkadaşlar ustamız macunlama işini yapmış. Tabi yetişemedik çekerken. Kapılara macun çekiyor ustamız. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Devam abi macunlamaya.
Başlamışsın.
Evet. Geç kaldım.
Aynen, ben biraz geç kaldım. Ne zaman astarlayacaksın?
Yarın da yarın nasıl edebilirim belki. Ya, yarın olmazsa öbürsü gün. Acelemiz yok. Temiz bir şey olsun.
Temiz olsun, yavaş olsun diyor ha?
Aynen öyle.
Adamın macun çekmesi bile sanat ya. Şuna bak ya, maşallah.
İki gibi değil abi, takalım ha. Hadi plakayı tak. Plakayı da tak hadi.
Usta hiç konuşmuyorsun ya. Kamerayı gördün mü niye susuyorsunuz anlamadım ki.
Macun çekiyorum abi.
İş yaparken konuşulmuyor mu?
Evet.
Maşallah. Adam disiplinli ya.
Konsantre oluyoruz işe.
Maşallah.
Hazırda yok. Ha? Hazırda yok. Gelsene bana. Tabancayı da tak.
Mustafa abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah. Hadi.
Arkadaşlar son gaz devam. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar ustamız macunlama işlemine devam ediyor. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Çalışmaya son gaz devam. Kanka ne haber, nasıl gidiyor?
İyi Ramazan abi. Macun devam abi. Kaldığımız yerden devam.
Ustamız yoğun bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Jetta'ya astarı atıyor ustamız. Usta kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Jetta'nın kapıları arkadaşlar.
Kanka çok ciddi yapıyorsun işini ha.
Biz işimizi severek yapıyoruz abi.
Maşallah.
Biraz sonra derler hani maske. Maskem evde kaldı abi.
Ee, onu söylerler canım. Maske niye takmadın derler.
Evde kaldı.
Adamlar doğru söylüyor.
Evde kaldı maskem.
Adam king ya.
Ben dört arabayı üstüne koyup üstüne aslanlarım.
Arkadaşlar burada bir tane daha Jetta var. Onun kapısını astarladı ustamız. Bu da hasarlı Jetta'mızın kapıları. Adam king ya. Çalışıyor son gaz.
He?
Burada Dacia vardı. Dacia'yı astarladı. Ustam maşallah bayağı hızlısın ya.
Evet.
Senden hızlısı mezarda mı?
Abi niye mezarda olsun ya?
Yani daha hızlı, daha hızlısı mezardadır kanka.
Neden mezarda olsun yani? Ya. Olmasın mezarda.
Bir, bir kat daha mı atacaksın?
Evet.
Arkadaşlar bir kat daha astar atacak ustamız. Ondan sonra finish mi?
İş.
Adam king. Ne zaman boyayacaksın kanka?
Pazar günü.
Pazar günü. Tamam. Pazar günü buradayız arkadaşlar. Yalnız beni beklemeden başlama ha.
Sensiz su içmem.
Maşallah ya. Adam king ya. Ulan derler ya. Yağmasa da gürlüyor derler ya.
Demese de derler.
<laughs> Derler derler. Arkadaşlar son gaz devam. Ustamız pazar günü boyayacak inşallah. Bugün ne günlerden? Perşembe. Cuma, cumartesi, pazar. Pazar günü boyayacağız inşallah. Ondan sonra toplama işlemine geçeceğiz. Böyle böyle parça parça çekip atacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Böyle videoların gelmesi için. Desteklerinizi bekliyoruz. Boyanırken devam arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.